Gotham Knights çok olaylı bir yapımdı demek kesinlikle az kalır. Oyunun ilk duyurulduğu D C Fandom zamanlarında bile kesinlikle herkes ilk başta oyun için heyecanlıydı ve o zamanlarda bile kimse C W tarafından yapılacak Gotham Knights dizisi için heyecanlanmamıştı. Sonuçta C W yapıyordu. Neyine heyecanlanacaktık? Batman'i ekranda uzun süre tutamayacak kadar korkak oldukları ortadaydı ve şimdi de oyunu birebir kopyalayan bir diziyle karşımıza çıkıp ilk bölümden sonra devam etmeyeceğimiz bir iş yaratacaklardı. Hikaye pek de öyle gelişmedi ne yazık ki. İlk planım bundan iki iki buçuk ay kadar önce dizinin ilk bölümünün çıkmasıyla beraber sizlere bir ilk izlenim videosunda bulunmak ve sonrasında ne kadar kötü olduğunu gösterip bırakmaktı. Ama bazı şeyler beni kalmaya ikna etti ve ne yalan söyleyeyim, kaldığım için memnunum. Siz nasıl ya diye sormadan en iyisi dizinin kendisine geçeyim. Karşınızda Gotham Knights. Hop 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 ya, e, yanlış Gotham Knights. Gotham Knights en temelinde Turner Hayes isimli ana karakterimizin uzun bir macera sırasında başından geçenleri anlatıyor. Tıpkı oyun versiyonunda Bruce'un ölmesi sonrası tüm Robinlerin birleşip şehri elden geçirmesi gibi bu dizi versiyonunda da Turner Hayes ve bir grup ergen başlarına gelen olayları çözmek, Baykuşlar Divanı'ndan kurtulmak ve tabii ki isimlerini temize çıkarmak için bir yandan şehri kurtarıp bir yandan olayları araştırıp bir yandan da işte maceralara atılıp kendilerine isim falan yapıyorlar.
We should have just let him kill us. 'Cause we're already dead.
Peki bu ekip kimlerden oluşuyor dersek de ana karakterimiz olan Turner, hırsız olarak başlayan Rowe kardeşler Harper ve Colin, ne üdüğü belirsiz ama aynı zamanda Joker'in kızı olduğu için fazlasıyla önemli hissettiren Duela Doe ve ekibe kısa bir süre sonra katılan Carrie Kelly. Evet. Carrie Kelly. Böyle gözüküyor. Buna sonra döneceğiz. Ha bir de dışarıdan destek veren Stephanie Brown var. En temel fark olan karakterler harici aslında cidden fazla bir fark yok arada. En azından dışarıdan baktığınızda. Çünkü oyunun olanın size aptal bir oynanış döngüsü ve saçma sapan cutscene'ler ile bıraktığı yerde dizi karakter hikayeleri ve ilginç sayılabilecek hikaye noktalarıyla karşılıyor. Kesinlikle harika olduklarını söylemiyorum. Ama C W standartlarındaki bir ilk sezondan bekleyebileceğiniz bir iş ki C W dizilerinde klasiktir, İlk sezonların fena değil gibi ya diyebileceğiniz yapımlar olması.
You all stay safe out there.
We'll try.
İlk bölümü izlediğimde Robinlerden oluşan kadromuz yerine tamamen bu dizi için yaratılmış Turner Hayes ve etrafındaki bu asalak ergenleri görünce açıkçası ister istemez biraz üzülmüş olsam da bu evrenin bildiklerimizden çok daha farklı olduğunu anlamam fazla uzun sürmedi. Batman'den başlayarak. Kendisi bu evrende açıkçası çok daha güçsüz, hatta takıntıları yüzünden kolaylıkla kandırılabilen bir halde. Ailesinin ölümü sonrası Baykuşlar Divanı'nı öğrenmesiyle iyice takıntılı hale gelip günün sonunda adım adım uyuşturularak kolaylıkla öldürülebilecek hale gelmiş. Kendisinin ilk bölümde ölmesiyle de bunu bayağı hızlı fark ediyoruz. Bu evrende asla Dick, Jason veya Tim'i evlat edinmemiş. Asla Barbara'yı yanına almamış, hatta Joker'i bir noktada öldürmüş. Ayrıca bu Batman'in asla Talia ile yatmadığını ve doğal olarak da asla bir Damian olmadığını söylemek çok da şey olmaz herhalde. Hani Talia bu kadar güçsüz bir Batman'le yatmaz diye tahmin ediyorum. Bu Batman'in fazlasıyla ilginç hikayelerden farklı şeyler çektiğini söylemek mümkün. Hiçbir Robin'i evlat edinmemiş olmasına rağmen zamanında Turner'ı yanına almış ama ona gizli kimliğini bile söylememiş. Batman olarak iletişim kurduğu tek kişi tıpkı onu Dark Knight hikayesindeki gibi bir noktada bulan Carrie Kelly ki onu da böyle görevlere falan yollamış. Hani resmi bir Robin konsepti yok evrende direkt. İlginç bir Batman kısaca.
I tracked him to safety. Not a bad way to meet your hero.
Hikayeye gelirsek de C W. Baykuşlar Divanı'nın tabii ki harika yazılmış olmasını vesaire beklemiyorum. Dediğim gibi C W sonuçta. Ama ana senaryonun tam oturmadığı yerlerde karakterlerin bu slice of life ve ana hikaye arasındaki gidip gelişi genel olarak güzel hissettiriyor. Harika olmasa bile beni bırakmaktan alıkoymayı başardı. İzlediğimde acaba sonraki bölümde ne yapacaklar ya diyebileceğim kadar yeni hissettirdi. Ayrıca Duella'nın karakter gelişimi ve Batman mitosuna dahil olan karakterlerin bu evrende nasıl işlendiğini görmek güzel hissettiriyor. Ve güzel hissettiren karakterlerin başında kesinlikle Harvey Dent geliyor. Burada birazcık bias yani ön yargı veya işte meyilli olma durumum olduğunu söyleyebiliriz. Harvey Dent'i oynayan Misha Collins diziyi unutmamdan sonra attığı Instagram postlarıyla aslında bana diziyi hatırlatıp ilk bölümü çıktığı dönem izlememi sağlamıştı. Malum Supernatural'daki Castiel olmasından sonra kendisini fazlasıyla sevmiş ve gelecek projelerine de bakar olmuştum. Burada da Harvey Dent rolünde gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Karakterin de fena yazılmadığını ve hikayesinin ilginç olduğunu düşününce insan bayağı hani böyle mutlu hissediyor ki evet gerçekten dizideki bu gizem faktörünü bize bir şekilde gösterebilen nadir karakterlerden. Çünkü Harvey Dent'in bir noktada Two-Face olacağını biliyoruz.
Ama nasıl olacak veya nasıl o hale gelecek sorusu gerçekten böyle Harvey'in sahnelerini izlerken bir bilmiyorum, o çok garip bir his veriyor. Yani çünkü karakterin nereye gideceğini biliyorum. Ama bir türlü nasıl oraya gideceğini tahmin edememek, ıh. Hatta dizi içerisinde böyle harika diyebileceğimiz nadir adamlardan biri olup sonra o masum haliyle bazı gizem hikayelerinin başını çekince insan hem üzülüyor hem de merak ediyor. Harvey dışında ise Carrie, Duela ve Turner üçlüsü kesinlikle diziyi izlemeye değer kılıyor. Her ne kadar karakterlerin değiştirilme durumları canımı sıksa da çizgi romanlarda ilginç bulduğum kızıl karakterlerin siyahiye çevrilmesine alıştım artık. Şaka maka o kadar fazla yaşandı ki bu durum üstüne bir video yapsam yeridir bu noktada. Stüdyolar kızıl karakterleri neden hep siyahi yapıyor anladığım gün Hollywood'la barış içinde yaşayacağım gündür. Hani bunu, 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 üstüne bunu, hani bu kadar siyahi yapacak kızıl karakteri nereden buluyorsunuz? Kısaca bu üçlü fena değil. Carrie'nin bu genel olarak olaylara farklı bir bakış açısı olması onu diğerlerinden ayırabiliyor. Duela zaten Joker'in kızı, yani bu yaptığı her şeyi büyük oranda eğlenceli yapıyor. Dizinin işte comic relief dediğimiz biraz daha böyle komedi karakteri olabilen, dışarıdan bakabilen, hani tüm o normalliğin içindeki deli gibi hissettiren karakteri olması güzel ve Turner'da e, Turner biz gibi, bizim gibi. Turner biziz. Turner bizim gibi biri. Bunu açıklamanın daha iyi bir yolu yok. Turner sudan çıkmış bir balık gibi tüm bu olaylar karşısında. Her ne kadar tüm olaylara biraz fazla hızlı alışsa da, evet yani bu birazcık olması gereken bir şey ana karakter için. Malum bu adam Batman olacak. Ama onun dışında hani fena olmadığını söyleyebilirim. Çünkü tüm bu evren bir anda başına yıkılıyor ve ona rağmen biraz daha zorlandığını görmek isterdim ama yani ne kadar anlatabilirler ki böyle bir zorlanmayı? Sonuçta hikayenin ilerlemesi gerekiyor.
Have you met my wife, Rebecca?
No, I don't believe I have. Pleasure to meet you.
A few minutes later.
Bir C W dizisi oluşu her ne kadar bazı durumları fazlasıyla ilginç kılsa da bir noktaya kadar derinliğe sahipler kısaca anlayabileceğiniz üzere. Flash'taki gibi her biri tek cümlede açıklanan karakterler yerine onları daha fazla görmek isteyeceğim karakterler oluşturmayı başarmışlar ve bu iyi bir özellik. Bakmayın öyle, C W dizisi övmek zor. Görsellik ve müzik ise C W kalmayı başaran şeylerden biri. C G nadiren kullanıldığından diğer çoğu C W dizisinden daha iyi görünmeyi başarıyor. Ama hani diğer dizilerle falan kıyaslayacaksak, e, yani ortalamanın, ya ortalama diyebileceğim bir yapım. Şimdi iyi yapımların yanında bir sürü kötü yapım da olduğu için evet ortalarda. Çirkin kesinlikle değil ama çok daha iyi olabilir. Bu sanırım bunu açıklamanın en iyi yolu. Evet, çirkin değil ama çok daha iyi olabilir. Evet ama tabii ki bir Riverdale ayarında vesaire değil.
Tabii ki sektördeki diğer işler de değil ama yani e, ya anlayacağınız üzere ortalama. Neyse. Riverdale ve Sabrina gibi kötü olmasına rağmen böyle Roberto sayesinde estetik olarak göze hoş gelmeyi başaran yapımlar malum sektörde az. Ve Gotham Knights genel olarak böyle. Bitmesine zaten fazla kalmadı ve ilerleyen zamanlarda bitince de hakkında belki konuşurum. Ama şimdilik benden bu kadar. Uzun bir boşluktan sonra bilmiyorum artık bir şeyler üretmeye ihtiyacım vardı. Ve tabii ki yani her şeyle uğraşıyorken bilmiyorum zor. Gerçekten şu zamanlarda en azından benim için zor. Okuldur, şudur, budur derken. O yüzden şimdilik bir süre bunlarla devam ediyoruz. Ayrıca bir ara Flash videosu da yapacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve unutmayın. Seviliyorsunuz.